Nedir bu kısa motivasyon yazısı? Bununla ilgili kafayı yiyenler, delirenler, ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünenler için işte bu video tam sizlik. Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Daha önceki videolarda ESC nedir, destekleyen kuruluş nasıl bulunur, proje nasıl bulunur, nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunlarla ilgili size bilgiler vermiştim. Şimdi bu videoda da kısa motivasyon mektubu nedir? Bunun hakkında kısa bilgiler vereceğim. Şimdi projelere başvurduktan sonra, yani o apply butonuna bastıktan sonra %90'ında sizden kısa bir motivasyon yazısı istiyor. 500 karakterli 1000 karakter arasında sınırlıyor. Peki biz burada ne yazmalıyız? Bununla ilgili size bilgi vereceğim. Öncelikle yazacağımız yazının İngilizce olması gerektiğini tekrardan size hatırlatmak istiyorum. Eğer ki proje tanıtım sayfasında, yani o apply butonuna bastığınız bölgede yapılan açıklamada şu dilde yaz diye bir şey belirttiyse tabii ki de o dilde yazmanız lazım. Türkçe bir şekilde yazarsanız muhtemelen hiç kimse size geri dönüş yapmayacak. Çünkü o yazıyı anlaması gereken birileri lazım. Muhtemelen de başvurduğumuz projelerde Türkçe anlayan kimse olmayacak. Peki biz bu kısa motivasyon yazısında ne yazmalıyız? Öncelikle bu herkesin bildiği malum motivasyon mektubu değil. O daha sonra sizinle iletişime geçtiklerinde istenen yazı olacak. Zaten bir sonraki videoda da muhtemelen bunun hakkında bilgi vereceğim. Bu motivasyon yazısında onların ilgisini çekecek kısa bilgiler vermelisiniz. O projeye ne katabilirsiniz? Ya da bu projeyle ilgili buna benzer daha önce bir çalışma yaptınız mı? Eğer bir çalışma yapmadıysanız bu projeyle neden ilgileniyorsunuz? Sizin ilgi alanınızdaysa bunu belirttiğiniz kısa bir yazı yazmanız sizin için yeterli olacaktır. Zaten oradaki yazıdan işte tamam bizim aradığımız gönüllü adayı bu muhtemelen demeyeceklerdir. Belki öyle spesifik bir projedir ve sizin için o kadar uyumludur ki orada yazdığınız o kısa bilgi bile belki onlar için yeterli olabilir. Ancak şu telaşa çok düşen arkadaş görüyorum. İşte ben burada kendimi nasıl anlatacağım? İşte buradaki yazı karakteri benim için yeterli değil, çok fazla sınırlı. Bununla ilgili bir endişede bulunmanıza hiç gerek yok. Dediğim gibi kısaca kendinizi böyle tanıtacağınız, yani o projeye dair neler katabileceğinizi belirteceğiniz bir yazı yazmak sizin için yeterli. Mesela bir tane proje buldunuz ve bu projeye başvurdunuz. Başvurduktan sonra sizin de karşınıza lapadanak hadi bakalım bize 500 ile 1000 karakter arasında bir şey yaz dedi. Yazacağınız şey şu. Merhabalar, projenizi bulduğum için çok mutluyum. Daha önce projenize benzer alanlarda şu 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 şeyleri yapmıştım. O yüzden bu projeyle birlikte hem size bir şeyler katacağımı hem de bu alanla ilgili kendimi geliştireceğime inanıyorum. Umarım benimle iletişime geçer ve size bu konuyla ilgili daha da detaylı bir şekilde kendimi tanıtabilirim. En içten dileklerimle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mesela böyle bir şey yazarsanız bence gayet yeterli olabilir. Ya da o alanla ilgili hiçbir bilginiz yok. Fakat o projeyi sevdiniz ve o projeye gitmek istiyorsunuz. Yazacağınız şey yine aynı. Merhaba bıdı bıdı, işte bu projeyi gördüğüm için mutlu oldum. Bu projeyle ilgili ilk aklıma gelen şey gerçekten benim ilgi alanımda olması ve hep bu tarz şeylere İlgili olmuştum. Bu aynı zamanda bu konuyla ilgili benim bir şeyler tecrübe edeceğim bir durum anlamına geliyor. Aynı zamanda da size bu projede daha önce ilgilenmemiş olsam da bu alandaki incelemelerim sayesinde size çok güzel şeyler katabileceğime inanıyorum. Umarım benimle iletişime geçer ve size detaylı bir motivasyon mektubuyla kendi katabileceklerimi ve sizin projenizde bana ne kadar faydalı olabileceğini anlatabilirim. En içten dileklerimle görüşmek dileğiyle hoşça kalın deyip o kısa motivasyon yazısını tamamlayabilirsiniz. Bu arada buna lütfen çok dikkat edin. Daha önceki videolarımda da hep bunu söyledim. O tanıtım sayfasında size bir linke yönlendirebilir, bir forma yönlendirebilir ya da bir e-posta adresi verip tamam arkadaşım sen buradan bu başvuru yap ancak bize bu alandan da lütfen bizim sizden istediğimiz bilgileri paylaşmayı unutma. Çünkü esas değerlendirmemizi oradan yapacağız da diyebilir. Böyle bir durumda da onlardan hiçbir bilgi beklemeden ne istiyorlarsa, bu bir işte formu doldurmanız olabilir, bu bir motivasyon yazısını yazmak olabilir. Bunları yapmayı asla ihmal etmeyin. Siz de aynı şekilde belki işte bulut sistemine kaydettiğiniz kendinizle ilgili sizi tanıyacakları bir yazı hazırlamış olabilirsiniz. Bunu da tavsiye ederim. Bu bence güzel bir şey olur. Hani dilerseniz buradan da beni takip edebilirsiniz ya da buradan da benim işte Deniz kimdir sorusunun cevabını bulabilirsiniz gibi bir şey yapabilirsiniz. Orada da kendinizi çok kısa böyle tanıttığınız, belki resimlerle süslediğiniz bir şey olabilir. Ama bu bonus bir bilgi olsun sizin için. O kısa motivasyon mektubunu yazarken bunların elbette ki hiçbirisine ihtiyacınız yok. Az önceki gibi kısa bir yazı yazmanız bence bu konuyla ilgili yeterli olacaktır. Mesela aklıma şöyle bir şey geldi. Belki gerçekten sizin ilgi alanınız olan ve yaptığınız çalışmaların olduğu bir proje karşınıza çıkabilir. O zaman o dediğim bıdı bıdı yazıları yazdıktan sonra ayrıca şu anda sizin projenize benzer bir şekilde yürüttüğüm çalışmayla ilgili linki de aktarıyorum. Buradan bu alanla ilgili yaptığım çalışmaları da görebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın ya da en içten dileklerimle görüşmek üzere gibi bir yazıyla da bunu tamamlayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi lütfen proje tanıtım sayfasını güzel bir şekilde okuyun. Size orada verdiği ekstra bir bilgi varsa oradan da başvurunuzu tamamladıktan sonra onlardan bir bilgi beklemeden iletişime geçmeyi ihmal etmeyin. Projelerde her zaman için özel bir istek olmadığı müddetçe iletişim dilimizin İngilizce olduğunu da tekrar hatırlatayım. İngilizcemiz yoksa ne yapacağız? Tabii ki de önceliğimiz İngilizce bilen, İngilizceyi çok iyi anlayan canımız, cicimiz, ciğerimiz, arkadaşlarımız olacak. Onlardan destek alacağız. Böyle bir arkadaşımız yok mu? Üzülmeye hiç gerek yok.
Çok böyle alengirli, şatafatlı cümleler kurmadan kendimizi basit cümlelerle Google Translate'i kullanarak çevirebiliriz. Tabi böyle bir durumda İngilizcemiz iyi değil, bizi kabul ederler mi diye bir soru da aklınıza gelebilir. Bunu da denemeden bilemezsiniz. Projelere başvurma ile ilgili hiçbir sınırlama yok. O yüzden size daha onlar geri dönüş yapmadan böyle düşüncelerle aklınız olumsuz yönlere gitmesin. Başvurunuzu yapın. Sizinle iletişime geçerlerse bu durumu da dile getirirsiniz. Diğer videoları izlerseniz eğer gönüllü röportajlarında hiç İngilizce bilmeden ya da çok az İngilizce bilerek başvuru alan bir sürü gönüllüyü göreceksiniz ve ne kadar yabancı dillerini geliştirdiklerini de göreceksiniz. Bu şekilde de iletişime geçip problemi çözer ve harika bir deneyim yaşarsınız. Bir sonraki videoda o gerçekten istenilen motivasyon mektubu nedir ve nasıl yazmalıyız örnekleriyle birlikte sizler için çok güzel bir video çekeceğim. Eğer bu videonun sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basıp yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim çanını da açmayı unutmayın. Kanalımda sizler için özellikle konulara daha kolay ulaşabilmeniz adına bir sürü oynatma listesi hazırladım. O oynatma listelerini incelerseniz aradığınız bilgilere çok daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanaldaki ara butonunu da istediğiniz bilgiyle ilgili kelimeleri yazdığınızda bununla ilgili sizler için daha önce hazırladığım birçok videoya ulaşabilirsiniz. Kısa motivasyon yazısıyla ilgili de daha önce videolar hazırlamıştım. O videolara bu sayede de ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa aşağı yorum kısmına yazın. Her soruyu okuyup cevaplıyorum. Instagram'dan da yeni yayınladığım videoların duyurusunu ve konuyla ilgili öğrendiğim bilgileri paylaşıyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi bakalım, vatan millete hayırlı olsun.